Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Mutlu yıllar diyorum hepinize. Evet, bugün 3 kere gülersen ölersin konu başlıklı videomuzu çekeceğiz. Burada şimdi videoları izleyeceğiz, güleceğiz, belki ağlayacağız, belki zırlayacağız. Ama diyerekten geçiyorum. Videomuza geçelim arkadaşlar. O zaman video başlasın. Komik değildi. Bu da komik değildi. Yani ben buna gülmem mesela yani. Ben buna gülmem.
Are you ready? Go ahead. Two wheels, no training wheels.
Yani o kadar yol varken de ona girilmez herhalde. Eyvah. Bak bu komik gibi. Bu komik gibi. Bu gerçekten komikmiş yani. Ama gülmedim. Gülmedim. Yani gülmedim. Bu ne? Bence komik değil yani. Sizce komik mi arkadaşlar? Bence komik değil. Bilmiyorum, ben hala gülmedim. Bu da komik değil. Bak bu komik işte. Oo, bu daha komikmiş. Eyvah, ağlıyor. Vay, başarılı. Evet. Harikasın. Nazarım değdi. Çocuğa nazarım değdi yani benim. Eyvah, kaç kaç kaç. Hayır. Abi çok iyi. Sizce bu? Helal olsun. Ben alkışlarım. Cidden alkışlarım. Hadi çevir. 1, 2, 3. Hoppa, gitti. Bak bu garanti çok iyi. Bence uçak ona gelecek. Tahmin et. <laughs> Ohohoho. Harbi tahminlerim tuttu bu sefer. Yapma, gitme, etme, eyleme derken gitti zaten. Bak bu güzel işte. Bak buna gülerim. Bak buna gülerim. Yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi video daha komik? E hadi. Hayır, patlamasın o, patlamasın. Patlamasın. Gitti. Gitti. <laughs> Nasıl bakıyor? Buna gülerim işte ya. Ya çok tatlı tipe bak.
There you go. <laughs> Look at you go.
Çok tatlı.
Oh, oh, oh.
<laughs> Çok tatlı.
Ooh, okay, my turn.
Yapma oğlum, yapma kızım, eline vur, şey yapacak şimdi, ısıracak.
Oh yeah. Your turn.
Ay çok ürkütücü.
Yep.
Arkadaşlar bu oyunu bilen var mı? Ben de almak istiyorum. Ay, korktum la. <laughs> <laughs> Yalnız var ya, bu çok komikmişti. Oo, yapma. <laughs> Ya tipe bak, küçük adam ya. <laughs> Hayır, düşme, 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 düştü.
There's a spider.
Bu ne?
Spider.
Ay, o ne be, örümceğe bak. Ya bu da yapılmaz ama. Ya tipe bak küçük adam ya, seni yerim ya. Tipe bak. Tipe bak. Allah'ım nazardan korusun ya Rabbim. Eyvah, çocuk gitti, tutun. Lan ne arıyorsun sen orada? Hayda, gördün mü? İşte öyle durursan olacağı o. Aferin. Heh, gidene bak. Hayır, düşecek. Düşecek. Hop, düştü. Ya tipe bak. Ay, kurban olurum sana ben. <laughs> Niye ağlıyorsun paşam sen? Niye ağlıyorsun? Ay. <laughs> Çok iyiydi ya. Bak Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Olacak şey değil. Cidden olacak şey değil arkadaşlar yani. Gerçekten olacak şey değil. Koşma, düşeceksin şimdi, koşma, düşeceksin, düştün işte. Nerede senin annen baban, nerede? Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim. Sen ne yiyorsun öyle? Ne o? Makarna mı ne o? Makarnayı çiğ çiğ mi yiyorsun? Hey Allah'ım ya Rabbim. Kaç kaç kaç, geliyor, kaç geliyor, kaç. Ha, kuma gömmüş. <laughs> Ya. Allah'ım çok tatlı ama ya. Ya tipe bak ya, yerim seni ya, tipe bak. Arkadaşlar ya, tipe bakın şunun. Hayır yapma, yeme onu. Hayır kumu. Ay.
If you're happy and you know it.
Eyvah. İyi de ablacığım sen nasıl düştün yani oradan şimdi? Oo. Eyvah. Ağlama. Ağlama küçük adam. <laughs> Ya tipe bak. Ya korkutmayın çocuğu, korkutmayın ya. Of, korkutmayın ya. <laughs> Gülmeyeceğim arkadaşlar. Hayır, bu da olmaz yani bak. Bu da olmaz yani.
Oh. Gitti. Bin bin bin. Aferin. Düştün Hakan. Bak tipe bak ya. Eh be oğlum, sen tutabilir misin onu be oğlum be? Bak kumda eyvah. Hayır. Hop gitti. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Biliyorsunuz ki her güzel şeyin bir sonu olması gerektiği üzere bugün de videomuzun arkadaşlar sonuna geldik. Biliyorum çoktandır video atmıyorum kanala. Haklısınız ama bundan sonra arkadaşlar kanala video atacağım. Haftada bir veya iki defa atacağım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım kanalıma abone olursunuz. Şuradan ya da buradan bilmiyorum. Her yerden olabilir kanalıma arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. İyi günler.